Niye ağlıyorsun?
Anne, bitti.
Ne bitti?
Ayrıldık anne.
Ha, ama senin boynun altında kalmaya. Ne kadar çirkin ağlıyor. Hele hele tipine tipine. Ay dedim zaten kim kamyonun altında kalmış la. Hele tipine bak, nasıl öldürüyor kendini. Ne çirkinsin. Ha, gıcıksın. Bir erkek için ağlıyorsun. Ay ya, öldürdü kendini. Ama ben de o çocuğun yerinde olsaydım ben de ayrılırdım. Kim alsın seni? Oh, ne kadar gezdi ama kendini böyle hoş gitti, hoş gitti, hoş gitti, hoş gitti, hoş gitti, hoş gitti, gitti. Ay, gıcıksın. Ne tipine. Kadar gıcıksın. Kalk, bir erkek için ağlıyor. Kalk, kalk, Allah senin belanı vermesin.